Mekke'de her geçen gün Peygamber Efendimiz'e inananların sayısı artıyordu. Onun peygamber olduğuna inanmayanlar, müminlerin sayısının arttığını görünce çılgına dönüyorlardı. Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza da Müslüman olduktan sonra Peygamberimizi öldürmeye karar verdiler. Bu işi yapmak için içlerinde en cesur olan Ömer'i seçtiler. Ömer derhal kılıcını kuşanıp hışımla yola çıktı. Planına göre Peygamber Efendimizin olduğu yere gidecek ve onun hayatına son verecekti. Bu sırada yolda Nuaym isimli bir kişiyle karşılaştı. Nuaym onun böyle telaşlı telaşlı gittiğini görünce "Nereye gidiyorsun ya Ömer?" diye sordu. O da "Muhammed'i öldürmeye gidiyorum" diye cevap verdi. Nuaym, "Sen olmayacak bir işe kalkışmışsın. Onu bırak da önce kendi ailene bak. Kız kardeşin ve enişten de Müslüman oldular" dedi. Ömer'in kızgınlığı daha da arttı ve hemen kız kardeşinin evine gitti. Bu sırada kız kardeşiyle eşi evlerinde Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyorlardı. Ömer'in kapıya geldiğini anlayınca hemen okudukları ayetleri sakladılar. Ömer dışarıdan onların seslerini duymuştu. İçeri girer girmez onlara az önce ne okuduklarını sordu. Cevap alamayınca "Demek duyduklarım doğru" diyerek eniştesinin üstüne yürüdü. Kız kardeşi araya girmeye çalışınca onun yüzüne bir tokat attı. Bunun üzerine kız kardeşi Fatıma cesaretle "Biz Müslüman olduk. Bize ne yapsan vazgeçiremezsin" diye çıkıştı. Bunun üzerine Ömer, "Okuduklarınızı bana getirin. Onları görmek istiyorum" dedi. Kız kardeşi ayetleri getirdi. Ömer ayetleri okudu. Kur'an-ı Kerim'in eşsiz ahengi, manasındaki yükseklik, tatlılık ve güzellik Ömer'in kalbini yumuşatıverdi. O güne dek hiç bu kadar güzel sözler duymamıştı. Hazreti Peygamber'i öldürmek üzere yola çıkan Ömer sanki şimdi bir başkasıydı. Hemen oradan ayrılıp Hazreti Peygamber'in yanına gitti. Önünde diz çöktü ve kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu.
Orada bulunanlar buna çok sevindiler. Hazreti Ömer, Peygamberimize tabi olan 40. kişi olmuştu. İşte Kur'an-ı Kerim'in eşsiz güzelliği. Peygamberi öldürme niyetiyle yola çıkan Hazreti Ömer'in kalbini böyle yumuşatmıştı.